Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Ölçüler ve Tartılar bölümünü okuyoruz. 205. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, şer'i hukuku ödemek için vezinde Mekke halkının vezni esastır. Keylde de Medine halkının keyli esastır. Vezin tartı yoluyla ölçmek manasına geliyor. Miktarın tayininde ağırlığı esas alınan mallara vezin denir. Yağ, bal, şeker ve bunun gibi hepsi bu gruba girer. Bu gruba gelen malların miktarının tayininde muhtelif birimler olunca devlet içerisinde kargaşayı önlemek için sadece birinin esas alınması gerekir. Bugün de öyledir. Katılarda gram, sıvılarda litre kullanılıyor bizde. Hadis kurulmakta olan İslam devletinin vezin birimi olarak Mekke ölçüsünün esas alınmasını emrediyor. Alimler Mekkelilerin ticaret ehlidir. Onların bu husustaki bilgi ve tecrübeleri fazladır. Bu sebeple vezinde Mekke vezninin esas alınmasını emretmiştir diyor. Yani şöyle, Allah Resulü sıfırdan bir sistem kurdu Medine'de. Eskiden şimdi bizde olduğu gibi tek bir ölçü yoktu. Bölgesel olarak ölçüler vardı. Yani bu ölçüler nedir? Bir kabı kullanıyorlar. Mesela örnek veriyorum. Bu Anadolu'da vardır. 5 teneke yağ. O büyük 25 teneke litre mi oluyor? Tam hatırlamıyorum. 25 litre olabilir. Yağ tenekeleri var. Onu bir ölçü olarak kullanırlar. Bana 5 teneke arpa ver diyor. 5 teneke buğday ver diyor. Başka bir yerde de işte birisi başka bir şey kullanıyordur. İşte o zaman da böyleydi. Allah Resulü bunu tek bir standarda bağladı. Bakın bu dünyada çok asırlar sonra ortaya çıktı. Ama Allah Resulü 14 asır önce alım ve satımda bir tartı sabitledi. Keyle gelince bu da daha çok tahıl ölçüsüdür. Bu gruba gelenlere keyli denir. Kiyle tabir buradan gelir. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Şimdiki gibi ağırlık ölçücü tartılar, teraziler yok. Sen bir mesela peynir satacaksın. Bir de arpa satacaksın.
Şimdi arpanın doldurduğu zaman içindeki kabın hacmini alıyor. Ama peynir öyle değil. Artı bir teraziye koyuyorsun. Burada ölçüm sıkıntısı oluyor. Transfer sıkıntısı. Şimdi biz bugün üzerinden gidiyoruz, tamam mı? Hazır konteynerler var, hazır kaplar var, bilmem ne var. Öyle değil işte o zaman. Bir zorluk var. Yani adam 500 kilo arpayı üzerine koyup tartacak bir tartı yok. Onu deminki verdiğim örnekteki gibi bir kaba doldurup boşaltarak ölçmek zorunda. Bu yüzden Allah Resulü da bunun içinde keyl diye bir ölçü birimi tayin etmiş. Bizim burada almamız gereken ders ne biliyor musunuz? Şimdi ben bunu okudum, ben bundan ne alacağım 14 asır sonra? Allah Resulü Aleyhisselam 14 asır önce alım satımda ağırlık birimlerini sabitlemiş. Uzunluk ölçüsünü sabitlemiş. Al sana işte peygamber olduğuna delil mi arıyorsun? Mucize mi arıyorsun? Al sana mucize işte. Normal bir akıl bunu yapamaz. Ancak vahiy ile beslenen bir akıl bunu yapabilir. 206. hadis okuyoruz. Mikdam İbni Madekerb radıyallahu anh Aleyhisselam'ın şu sözünü nakletti. Yiyeceklerinizi kile ile ölçün, sizin için mübarek kılınsın. Allah Resulü Aleyhisselam Medine'de devleti kurarken tek bir ölçü birimi yoktu. Farklı ölçü birimleri kullanılıyordu. Ve bu da alım satımda kişilerin yanlış yapmasına, zarara girmesine sebep oluyordu. Allah Resulü Aleyhisselam bunları sabitledi. Vezin ve kile diye iki farklı ölçü sabitledi. Ağırlık ölçüsü. Gerçi uzunluk ölçüsü sabitledi. Yani bu ölçüleri kullanarak yapmayı tavsiye ediyor. 207. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mikyal yani ölçek ve mizan terazi kullananlara şöyle hitap etti. Sizler bizden önce gelip geçen kavimleri helak eden iki işi üzerinize almış bulunmaktasınız. O da ne? Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi. Yani şöyle söyleyelim en özet. Alımda, satımda, tartıda hile yapmak lazım. Elinizde ölçü birimleri var ve ticaret yapıyorsunuz. Sizden önceki yapılanların yaptıkları hatalara düşmeyin. Alırken satarken ölçünüz, tartınız uygun olsun. Kimseyi dolandırmayın, zarara sokmayın.
Tüccar dediğin Müslüman tüccar dürüst ve doğru olur. 208. hadis okuyoruz. İbni Harmele radıyallahu anh anlatıyor. Ümmü Habib binti Züheyb İbni Kays el-Müzeniye bize ölçüm işlerinde kullanılan bir sağ bağışladı. Ümmü Habib bize rivayet etti ki kendisine İbni Ahi Safiye'den geldiğine göre Resulullah Aleyhisselam zevci pakleri Safiye validemiz radıyallahu anh'a bağışlanan bu sağının Peygamber Aleyhisselam'ın kullandığı sağ olduğunu söylemiştir. Ravilerden Enes İbni İyaz der ki ben bu sahayı denedim, kontrol ettim, gördüm ki bu sağ Emevi halifesi Hişam İbni Abdülmelik'in kullandığı mütle 2,5 müt miktarındaydı. Şimdi Ebu Davud bu hadisi kefaretin ödenmesinde kullanılan sağ miktarı, ölçü birimi yani bu. Nedir başlığı taşıyan bapta kaydeder. Görüldüğü şer'i borçların ödenmesinde esas ittihaz edilmesi gereken birim ne olacaktır? Bu miktar nasıl tayin edilmelidir? Alimler arasında bidayetten beri bir problem olmuştur. Ve bu mesele hep Resulullah Aleyhisselam'ın beyanları doğrultusunda onun vaaz ettiği birimler çerçevesinde çözülmeye çalışılmıştır. Eskiden çok fazla ölçü birimi kullanılırdı. Allah Aleyhisselam bunların sayılarını azalttı. Bunlar fıkıhla ilgili. Çünkü burada ödenecek miktarların bugünkü kilograma çevrilmesiyle ilgili fıkıhla ilgili hadisler bunlar. 209. hadis okuyoruz. Es-Saib İbni Yezid radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Aleyhisselam devrinde bir sağ bugün sizlerin kullanmakta olduğunuz müdle bir mütten üçte bir müt miktarından fazlaydı. Ancak bu miktara Ömer İbni Abdülaziz merhum zamanında ilavede bulunuldu. Allah Resulü Aleyhisselam zamanında çok fazla ölçü birimi vardı. Allah Resulü Aleyhisselam bunların sayısını azalttı. Ortak bir ölçü birimine geçmeyi öğretti ve emretti. Şimdi bu hadis fıkıhla ilgili hadis. Bugün siz falan mezhepte şu kadar gram, filan mezhepte bu kadar duyuyorsunuz ya. Bu ölçeğin çevrimiyle ilgili, bunların kilograma çevrimiyle ilgili farklı rivayetler ölçek alındığı için bu farklar çıkıyor. İşte mezhepler arasındaki fark bu kadar. Yani öyle çok büyük değil. Bu mezhep farkı. Biz mezhep farkı dediğimiz zaman inanç farkı yok ortada. Hepsi kabul ediyor ama işte o bir sağın bugünkü karşılığı kaç gramdır? Bunu çevirirken aldıkları hadis ölçüsünde işte bu hadisi beyan aldıklarında şu kadar gram, şu öbür hadisi beyan aldıklarında şu kadar gram. Bütün fark bundan doğuyor. 210 ve sonuncu hadis okuyoruz.
Osman radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki sattığın zaman tart, satın alınca tarttır. Evet. Göz kararı alışveriş yok. Ya burada 100 kilo vardır, tamam ben alıyorum. Yok. Tartacaksın, alacaksın, tartacaksın, satacaksın. Velhamdülillah.